Bugün İskele Kalıp Sanayicileri Derneği ve Yapı Kulübü'nün ortak çalışması olan Güvenli Hayat, Güvenli İskele semineriyle birlikteyiz. Sizlerle birlikteyiz.
Hoş geldiniz diyerekten açılış konuşmamı başlatmak isterim. Şimdi bu semineri ve eğitimi aslında oldukça önemsiyoruz. Çünkü inşaat sektörünün birer parçası olan, önemli paydaşları olacak olan kişiler olarak aslında derslerimizde de sizlerle çok paylaşıyoruz.
Güvenli Hayat, Güvenli İskele projemiz var bildiğiniz üzere. Bu proje kapsamında size birkaç sorumuz olacak öncelikle.
Tabii ki, memnuniyetle.
Öncelikle bu projeden beklentileriniz nelerdir, onu öğrenebilir miyim?
Şimdi projeden tabii ki de beklentilerimiz şu anda bir üniversite, yani Yıldız Teknik Üniversitesi'nin öğrencilerine bir proje kapsamında bir eğitim gerçekleştiriyor ama güvenli hayat ve güvenli iskele dediğimizde aslında inşaat sektöründe tabii biz hep söylüyoruz öğrencilere de önemli bir konu başlığımız iş kazaları ve iş kazalarının temeline de indiğimizde aslında yüksekten düşmeye bağlı kazalar ve bunların da biraz daha kökenine indiğimizde aslında uygun olmayan iskele kalıp sistem kullanımlarıyla da çok ilişkili olduğunu görüyoruz.
Var. Korkuluklardan az önce dedim işte var. Ben 5 santimden bahsediyorum. Bu korkulukla korkulukun arası da 7 santimden. Diğer korkulukla arası da 7 santimden fazla olmayacak. En yukarıdaki korkuluk en altından 1 metreden fazla olmayacak. Bu şekilde korkuluk dizaynı yapılıyor. Yani iskelenin kendisinden korkulukları var zaten. Ama korkuluksuz bir iskele geldi. Kendimiz kurmamız gerekiyor. Kriterlere göre korkuluk kullanıyoruz. Az önce dedik yüklemeler nasıl yapılıyor? İskelede bunu gördüğünüz yerde şikayet edebilirsiniz, informasyon sağlayabilirsiniz. Bu video çok uzun bir video. Ben sonuna kadar
Şu bel desteği dediğimiz şu kısım ne işe yarayabilir? Bir fikri olan yok mu? Söyle hocam.
İnsanı kaybediyoruz arkadaşlar inşaat sektöründe. Bu korkunç bir rakam. Yani bir savaşta bile bu kadar insan kaybetmiyoruz. Biz Almanya'ya gittik bu etkinlikle ilgili. Ve önümüzdeki hafta, önümüzdeki ay Fransa'ya gideceğiz. Almanya'da 60 kişi. Bizde de kayıtlı olan 500 kişi. 500 insanımızı kaybediyoruz. Bu korkunç. Ama şantiyelerde ve şeyde kaybediyoruz bu insanlarımızı. %35 ve 45 de yüksekten düşerek ölüyor. Yani iskele ve kalıpla ilgili direkt bağlantılı olarak. Hiç kimse kardeşini, amcasını, çocuğunu inşaat sektörüne ölmek için göndermez. İşe ölmek için göndermez. Ama burada en önemli sorumluluk ve bilgi sahibi olacak kişiler de sizler olacaksınız. Biz özellikle İnşaat Mühendisleri Odası ve inşaat mühendisi öğrencileri çok çok önemli.
Öncelikle güzel bir seminer gerçekleştirdik. Siz nasıl buldunuz?
Şimdi seminerin ulvi bir amacı var. Amacımız güvenli hayat ve güvenli iskele ile ilgili olabildiğince farkındalığı artırıp iş kazalarını azaltmak. Çünkü sunumlarda paylaştık. En büyük kaza yüksekten düşerek ölme oluyor. Onunla da ilgili güvenli iskelenin kullanımı ve doğru kullanımı çok önemli. Bu anlamda hani hedef kitlemizde inşaat mühendisleri adayları bir arada olduğumuz için çok mutluyuz. Güzel olduğunu düşünüyorum. Tabii arkadaşlar üzerine gittikçe, pekiştirdikçe daha da yetkinlikleri artacak. Tabii bu proje esasında hem birinci hedef kitle olarak işçileri, işçilerin ailelerini, işverenleri, ikinci hedef kitle olarak da meslek lisesinden başlayıp üniversiteler ve inşaat mühendisleri odası da inşaat mühendisleri yönelik mesleki gelişim ve farkındalığı artırmak. Biz özellikle inşaat mühendislerini ve adaylarını çok önemsiyoruz çünkü müfredatlarda ne yazık ki üniversitelerimizde kalıp ve iskele ile ilgili çok fazla bilgi yok. Olmadığı için sahaya çıkacak olan arkadaşlarımızın da özellikle şantiyede daha dikkatli olması gereken ve bu konularda bilgi sahibi olması gereken. Bununla ilgili konular hem yurt içinde etkinliklerimiz var hem yurt dışında da Almanya, Fransa ve Belçika'ya Almanya ziyaretimiz oldu. Fransa'ya önümüzdeki ay ziyaretimiz olacak. Belçika'ya da Ocak ayında muhtemelen yapacağız. İyi uygulamaları da görüp Türkiye'de bu iyi uygulamaların ne kadarını uygulayabiliriz diye ilgili bakanlıklarla, üniversitelerle ve ilgili kurumlarla konuşup hayata geçirmeye çalışacağız.
Güvenli Hayat, Güvenli İskele projesinde birlikteyiz. Bugün çok güzel bir seminer gerçekleştirdik.
Evet, kesinlikle öyle.
Sizin de katkılarınızla. Öncelikle bize biraz katkılarından bahseder misiniz?
Tabii kesinlikle bu seminer aslında bizlere şunu çok derinden hissettirdi. Çok küçük güvenlik önlemlerinin aslında ne kadar önemli olduğunu ve bunlara ne kadar dikkat etmemiz gerektiğini lisans döneminde öğrenme fırsatı bulduk. Süreç olarak da bizler için çok keyifliydi. Hep bizim yanımızdaydı İskele Kalıp Sanayicileri Derneği ve Doğa HSE. Bu yüzden kendilerine de çok teşekkür ediyorum.